Herkese merhaba arkadaşlar. Ben EnoBey. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi son oyuncuda BEDWARS oynuyoruz ve dört kişilikteyiz. Yanımda Hasan var. Bunları tanımıyorum arkadaşlar. Ama olsun, onlar da bizimle oynuyor. Sıkıntı yok yani. Takımımıza güveniyorum. Hasan şu an az bir yere gitti, gelecek arkadaşlar. Şöyle ben de bloklarımı alayım. Şöyle hazırlanayım. Şöyle yatağımızı yine küçükten kaplayalım. Bugün arkadaşlar niye son oyuncudayız diye sorarsanız da, BEDWARS oynuyorsun diye sorarsanız da, neden CraftRise'da oynamıyorsunuz diye sorarsanız da, ee, buraya arkadaşlar şey geldi. Ee, ne deniyor ona? Bekleyin söyleyeceğim. Heh, H V I P geldi arkadaşlar. H V I P'le yani Skywars'ta istediğiniz kite ve skininizi e, değiştirebiliyorsunuz falan. Şöyle yanımda da Hasan var zaten. Hasan şimdi geldi. Hasan ne haber?
T N T aldın mı kanka?
Kanka sen dört kişilik olduğu için almadım. Şöyle hemen adamları kıracağız zaten.
Adam mı geliyor lan? Adamlar mı gidiyor? Tamam geleceğim bekle. Oha adamlar katliam çıkmış lan, kaç kişi? on dört kişi mi girdik?
Aynen, sen girmedin de onlar girdi. Ee, şöyle arkadaşlar düştük, sıkıntı yok. Daha yeni başladık zaten. Şu an karakter özelleştirden buradan pele, pele, kanat hariç e, şapka, pelerin falan alabiliyorsunuz. Şu an Ayça'nın hesabındayım ama herkesi merak etmeyin. Gördüğünüz gibi arkamdaki adam da V I P. Şöyle yani ben de H V I P'im. Hatta şöyle S A yazınca görebilirsin. Aynen H V I P bakın gözüküyormuş. Tamam. Şöyle güzelce bir oyun oluyor. Şöyle mouse'u birazcık şöyle yapalım da sesimiz her yere yayılsın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle güzelce on iki tane alalım da. Ha, hatta şey yapalım diyecektim de.
Öldürdüm bunu. Geç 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 kır geç kır.
Şöyle arkadaşlar biz de gidelim de adam aha kırıyor bizim adamlar. Kırabilirler mi? Kırdılar, helal olsun. Şöyle.
Tamam maç bizde ya.
Aynen ya, bizim takım.
Bir yeşil, bir yeşil sıkıntı kanka, bir yeşil sıkıntı.
Oy. Şöyle. Hadi be. Kırmızı birazcık
Oğlum kırmızı herkesi. Bekle ben onu öldüreceğim kanka, bekle.
güzel oynuyordu da ben ilk başta kötü oynuyor diye
İki dakika. Kanka aşağı atladı lan, yazık lan, aşağı atladı. <laughs>
Aa, kili bana yazdı, güzel. Şöyle hemen. Şöyle arkadaşlar. Şöyle direkt.
Kanka çabuk diğer base'e git. Diğer base'e git kanka.
Bekle. Ee, ben ortaya gidiyorum kanka, sarıları kırmaya.
Kanka benim bloğum yok ya, aşağı atladı.
Gel kanka sarılara gel. Şöyle gidelim hemen sarılara.
Bekle geliyorum kanka sen.
Ya bu ne arkadaşlar ya? Hep düşüyorum artık. Ee, Craft Rise'ın hitlerine alıştığım için artık. Aslında e, buranınkine daha çok alışığım. E, P V P'sine falan ama niyeyse burada blok blok hitine alışık değilim birazcık da. Şöyle hemen.
Kanka biraz yukarı çıkma lan. O sen misin lan?
Şöyle hemen. Kanka hadi gidin.
Öteyim.
Sarıları kırmaya hadi, sarıları kırmaya, sarıları. Go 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 go.
Kansalı.
Aa, sarılar kırılmış zaten.
On geç.
Ana ya ya bizim adam ayıp ama yaptın ya.
Lan.
Ki, acaba kim yaptı onu?
Niye böyle bir şey yaptı ki bizim adam?
Aslında onu reportlayabiliriz aslında. Yani arkadaşlar kimin yaptığını gördüyseniz reportlayın onu. Herhalde şu Batu Gamer P V P yaptı ama bilmiyorum, bakayım. İşte evet o yapmış arkadaşlar. Batu, Batu Gamer P V P'ye e, linçlerseniz sevinirim. Yani adam bizi trollüyor. Bir de takım arkadaşını trollüyor. Takım arkadaşını trollemek kötü bir şey. Bir de e, kurallara aykırı yani. Takım arkadaşını trollemek kötü bir şey olduğu için. Yani banını atarlar inşallah. Sonuncuya sesleniyorum.
Ha yeşille sadece mavi kaldı lan. <laughs>
Aynen, şimdi yeşilleri de kıralım güzelce. Şöyle hemen. Ye-
Bizim adamlar iyi oynuyor ya. Kanka blok versene azıcık.
Al kanka. Şöyle yarısını atayım. Al. Al. Şöyle attım.
Tamam.
Şöyle ben de elması alayım. Şöyle.
Şuradan ben blok alayım biraz da, bu yetmez çünkü. Al kanka veriyorum, veri, al vereyim sana biraz.
Şöyle kutu. Azer'le ben şeye gidiyorum.
Blok vereyim.
Sıkıntı yok. Ben şimdi yeşilleri kırayım.
Arkandayım, geliyorum.
T N T'yi alsaydık keşke ya.
Bizim adamlar zaten pro.
Bekle, ben şimdi geldim buraya.
T N T at, T N T, T N T at. Attım ben bunu, attım ben bunu.
Hadi be. Güzel güzel. Kırın kırın kırın. Evet arkadaşlar. Güzel güzel. Kırın kırın kırın. Kırın kırın kırın. Şöyle güzelce jitterımızı da atalım. Hatta size jitter sesi dinleteyim.
Kırdım, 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 kırdım. Kırdım kanka.
Tamam güzel. Şöyle şunu da mikrofonu da şöyle yavaşça yerine koyalım. O zaman gidip öldürelim. Şu adamları hatta jit-, jitter'la da alayım arkadaşlar sizin için.
Evet. Oğlum bir yere saklandım, kırdım adamları. Adamlar G G. Bir el daha mı gitsek hani, çok kısa oldu.
Ama bilmiyorum ki yani atması da çok uzun sürüyor biliyor musun? Çok montaj yaptığımız için aslında atması da sürüyor. Oy arkadaşlar gördünüz mü nasıl tutundum ama. Video başına girişine öyle güzel bir tane montaj yapılmaz mı oraya? Aha arkadaşlar bazen böyle oluyor. Bayağıdır olmuyordu ama şu an oldu. Evet. Heh tamam düzeldi. Şu an. İnşallah videoda gözükmez de. Sizde oluyor mu arkadaşlar? Söyleyin bakalım. Chat'e yazın. Yoruma işte, ne chat'e? Canlı yayın yapmaktan yoruma chat dedim kanka. Evet arkadaşlar. Adamlara jitter'la dalma zamanı geldi.
Yani adamlara jitter'la dalıyorum ama zıplayarak jitter alsam daha güzel olur. Şöyle güzelce güzelce ya-, yavaş yavaş yerleştireyim.
İlk jitter click yaparak öldüreceğim kanka. Normalde ben jitter click yapmayı sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Bak adamı az önce jitter click'le daldım. Bak.
Ben normal tıklamayı seviyorum oğlum. sekiz G P S normal tıklama.
Aynen. Klavye mouse sound'da bile jitter click yapmadım bak. Şimdi bu videoda jitter click yapıyorum. Ne alaka anlamadım. Şöyle hemen yedi saniye alalım da. Tamam, güzel.
Hemen bitirmeyin lan, adamlara yazık olur.
Şöyle bitirmeye çalışacağım. Bitire, bitirebilirsem tabii ki de. Şöyle. üç kişi kalmış zaten. Aslında oper-, Operation'dan git.
Ben de geliyorum kanka.
Operation'da gitsek daha güzel olur.
E, jitter click yaparak öldüreceğim hepsini.
Ben de.
Hepsini öldürüyormuşum düşünsene kanka.
Bekle, ben bir tane altın elma alayım, jitter click'le öldürmeyi deneyeceğim. Şöyle hemen. İnşallah jitter click sesi geliyordur ya. Şeyden mikrofona.
Kanka.
Aha, bir kişi kaldı. Kesin kazandık arkadaşlar. Ama ben de şöyle ko-
Aldım kanka ben bunu. Aldım aldım. G G.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi H V P ve skininizi değiştirmek istiyorsanız sonucunun sitesinden değiştirebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bay bay.